Merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık sarımsaklı ekmek tarifimi paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Yoğurma kabımızın içerisine iki su bardağı ılık süt, bir paket instant maya, bir tatlı kaşığı şeker ekleyip karıştıralım. Daha sonra üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir miktar un ekleyip daha sonra unumuzu azar azar ilave ederek yeteri kadar tuzunu ilave edelim. Hamuru yoğurmaya başlayalım. Ben toplamda beş su bardağı un kullandım. Bakın, yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. Daha sonra üzerini kapatalım. Ilık bir ortamda yaklaşık bir saat kadar mayalanmaya bırakalım. Bu sırada sarımsaklı harcımızı hazırlayalım. beş altı diş sarımsağı rendeleyelim ve üzerine çeyrek çay bardağı sıvı yağ, birkaç dal ince kıyılmış maydanoz, yarım çay kaşığı kadar kekik ekleyip harcımızı karıştıralım. Mayalanmış olan hamuru öncelikle şöyle bir karıştırarak tezgahın üzerine alalım. Büyükçe bir yumak haline getirelim. Biraz un serpmiş olduğumuz tezgahın üzerinde üzerine bastırarak çok ince olmayacak şekilde açalım. Ben tek bir tane büyük bir ekmek yapmak istedim ama siz isterseniz iki üç tane küçük boyutlarda da yapabilirsiniz. Daha sonra yağlı kağıt serili tepsimizin üzerine alalım ve üzerine harcımızı yayalım eşit miktarda. Daha sonra rulet veya bıçakla bakın videoda gördüğünüz gibi üzerine kesikler atalım. Hamurun yarı yerine gelecek şekilde dibine kadar kesmiyoruz. Üzerine kare şeklinde kesikler attıktan sonra ince kesilmiş kaşar peynirini kesikler attığımız kısımlara yerleştirelim. Daha sonra yirmi dakika kadar bekletelim ve yüz seksen derecelik ısınmış fırında üzeri hafif kızarana dek yaklaşık yirmi dakika kadar pişirelim. Bakın şu an fırından çıktı. Sıcak halini görüyorsunuz. Puf puf kabardı. Sarımsaklı ekmeğimiz servis için hazır. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.